Merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dostlar, bugün sizlerle birlikte uzun süredir yapmayı planladığım bir sistemle birlikteyiz. Birlikte değiliz, daha doğrusu yapacağız işte. Şimdi dostlar, bu sistemden biraz bahsedeyim. Herkesin aslında bildiği bir sistem, fırın sistemi. Ama bunu üçlü yapacağım. Normalde bunun hani daha güzel olan böyle üçlü sistemleri var hani. İşte demir, demir için, madenler için ayrı olan. Ben o şekilde yapamadım, hani biraz zor geldi bana. O yüzden ben biraz daha farklı bir şey deneyeceğim. Şimdi çok uzatmadan şöyle arka tarafa bir geçelim. Bu arada burada da geçen bölümde yaptığımız bir arı farmı var. Çok tatlı duruyor. Bunu da belki bir verimini bölümün sonuna doğru gösteririm. Şöyle geçelim bir şuraya. Şimdi burayı ben öylesine canım sıkıldığı için bir şeyler yapmıştım. Bunları bir kıralım. Şimdi şunları ben bir toplayıp eve götürüp geri geleceğim. Dostlar şimdi geldim bırakıp. Beni yanıma aldım. Çünkü lazım olabilir. Şimdi dostlar ben fırın sistemine şöyle bir şey, nasıl diyeyim, dışını böyle yapmayı planlıyorum yani. Bu fırına benzeyen bir şekilde yapmayı planlıyorum. O yüzden videoyu size hani şey şekilde, hani sinematik bir şekilde izleteceğim. Çünkü diğer türlü video saatler sürer. Ben fırını yaparken sizlere like atıp yorum atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten uğraştırıcı bir sistem. İyi seyirler.
Dostlar, şimdi fırının dış kısmı bitti ama şu yukarıda nasıl yaptıysam anlamadım ama bir yamukluk yapmışım. Yani fark edilmeyecek gibi de değil. Ben şimdi hemen bir orayı iki saniye düzeltip geliyorum. Burayı keseceğim zaten. Dostlar, şimdi ben burayı düzelttim. Alt tarafta da bir yamukluk vardı şu köşede, onu da düzelttim. Şu an daha düzgün duruyor. Şöyle bir göstereyim. Şu an bence bir daha hoş duruyor. Şimdi dostlar, farmın yani sistemin ana kısmına geçelim. Şu gereksiz üstündeki eşyaları bırakacağım. Bunları bir bırakalım. Bunlar kalsın. Şimdi bir tanesini bir yapalım. Şöyle göstermek için. Şöyle gerek bir tanesi için bak. Tamamı için almıyorum. Böyle yeter gibi. Buradan da bir stack şundan aldım. Şimdi dostlar, şöyle size bir göstereyim. Burası kaça kaçta? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. Yani şuradan şuraya, şuraya kadar falan olsa kaç oluyor ortası? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bir tane kısaltalım. Tamam, çok sorun değil. Şimdi buraya sekiz tane fırın yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra şöyle arkasına, hepsinin arkasına yerleştireceğiz. Şöyle yanlış olmasın. Bak mesela bu yanlış olmuş.
Bunu da düzelttik. Sonra hepsinin aynı şekilde üstüne yerleştireceğiz. Sonra şu üstümüzdeki elektrik rayı alıp aynı şekilde hunilerin üstüne. Bu zaten çok basit bir sistem olduğu için yani herkes kolay kolay yapabilir. Şimdi şöyle şurayı şöyle yapıp şunu kıracağız. Şuraya koyacağız. Sonra bu burayı böyle yapacağız. Sonra şuraya şöyle bir şey yapacağım. Ne için yaptığımı biraz daha anlayacaksınız. Bu ikisine de böyle enerji veriyor. Bakayım hatta sona kadar veriyor mu? Veriyor. Tamam. Burayı direkt şöyle kapatabiliriz. Şu an bu farm altına hunileri bir koyayım. Direkt sandıklara gelsin. Şuradan sandıklarımızı alalım. Bunu başta yaparsanız daha kolay olur. Yoksa benim gibi biraz uğraşırsınız. Sonra geri burayı kapatabiliriz. Burasıyla işimiz bitti. Buraları da kapatalım. Şu an sadece böyle şuraya bir blok koyalım. Taş blok olur. Şöyle koyalım, hatta merdiven gibi olsun. Buraya bunları koyup böyle çalıştırabiliriz. Mesela içine eşya koyacağımız zaman şöyle, ee, bir dakika, şuraya şey koymadığımız için oldu. Şu an çalışıyor mu? Şunu da bitirelim mi? Şunları bir kapatalım. Bunu açalım. Bunları açalım. Niye olmadı ki? Ha, doğru, bir saniye. Şurayı yapmayı unuttum. Şunu da bir durduralım. Şimdi dostlar ben şunu unutmuşum. Burayı da aynı şekilde yapacağız. Yani karşı tarafa ne yaptıysanız aynısını buraya da yapacağız. İkisini açacağız. Buraya yapacağız. Sonra dostlar bunu kapattığımızda sadece bu ikisi kapanacak. Diğer taraflar açık kalacak. Şimdi ben mesela bunları bir ittireyim. Buraya geçtikten sonra burası kapalı olduğu için ikisi de burada kaldı.
Biz de buraya böyle gelip şu chest'in içine mesela işte yakıtları, bu chest'in içinde neyi pişirmek istiyorsanız onu koyacağız. İşte kum olur veya başka bir şey olur. Onları koyacağız. Şu an bu farm, yani bu sistem bu kadardı. Bu kadar basit yani. Şimdi bundan şöyle bir tane buraya, bir tane buraya yapacağım. Bunları size tek tek izletmeyeceğim çünkü mantığı aynı, sadece fırınlar değişecek. Bitince bir nasıl duruyor ona bir bakarız. Ben hemen yapıp geliyorum. Dostlar şimdiden aynı sistemle üç tane daha bu şekilde yaptım. Şöyle zaten hepsi aynı mantıkla çalışıyor. Hatta sizle bir test edelim isterseniz bunları. Şöyle evden bir kum falan bir şey alayım. Şöyle bir stek kum alalım. Biraz da kömür alalım. Hepsini test etmeyeceğim zaten, hepsi aynı mantıkla çalıştığı için. Şöyle bir tanesini test etsek yeterli. Şimdi şöyle gelip bakın bu öndekine, üst taraftakine kumları koyacağız. Alt taraftakine de kömürleri, yani yakıt koyabileceğiz. Herhangi bir yakıt işte. Bu şalteri açıyoruz. Sonra bu alttakiler işte gördüğünüz gibi çalışmaya başlıyorlar. Sonra işte buraya hepsi tek tek sandığa gelecekler. Hatta bir bekleyelim şöyle. Bakın. Bunlar şeyden, farm yaparken araya kaçmış. O yüzden geldi. Böyle geliyorlar işte dostlar. Yani hepsi aynı mantıkla çalıştığı için hiç tek tek göstermeyeceğim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.